S yedi bin iki yüz P L C'leri beraber tanıyalım. Şu anda elimde mevcut bir deney seti var. Bu deney seti üzerinde bir P L C S yedi bin iki yüz C P U bin iki yüz on beş C D C D C D C P L C'miz var. P L C'de beraber kullanabileceğimiz bir touch panelimiz var. K T P yedi yüz. Aynı zamanda bilgisayarımdan hem P L C'ye hem de panele bağlanmamı sağlayacak olan bir tane switch'im var. Siemens'in Scalance switch'i X B sıfır sıfır beş modeli bir switch. Deney düzeneğimizin özelliği şu. P L C'mizin girişlerine enerji uygulayabilmek için giriş simülatörleri dediğimiz switch anahtarlar mevcut. Bir tarafı ileri ittiğimizde kalıcı, geri çektiğimizde ani temaslı olarak çalışıyor. Harici olarak enerji girişi yapabileceğimiz born vidalarımız var. Bunlar beyaz renkte gösterilmiş. Aynı zamanda girişlere enerji uygulandığında bizi bilgilendirmek amacıyla sinyal lambaları konulmuş durumda. P L C'nin çıkışları için şu bölge kullanılmış. P L C'nin çıkış durumlarını gösteren sinyal lambaları mevcut. Eğer P L C çıkışı enerjili ise bu çıkış sinyal lambaları çalışıyor. Aynı zamanda her çıkışa bir röle konulmuş. Bu rölenin kontaklarıyla da çıkış enerjilendiği zaman anahtarlama işlemi yaptırtıp dış devrede farklı bir sistemi çalıştırmanız mümkün. P L C'de ayrıca analog girişler mevcut ve analog çıkış mevcut. Analog girişlerimizi besleyebilmek için buradan sıfır on volt gerilim uygulayabiliyoruz. Aynı zamanda analog çıkışlarımızı buradan dış devreye aktarabiliyoruz. Yani analog çıkışlarımız doğrudan buraya verilmiş ve buradan da dış devreye farklı bir şeyi çalıştırmak için kullanmamız mümkün. Harici bir cihaz çalıştırıyorsak ihtiyaç olan yirmi dört volt gerilimi bize verebilen bir yirmi dört voltluk güç kaynağı bölgesi. Sistemin enerjilenmesini sağlayan anahtar grubu, biri operatör paneli çalıştırıyor, diğeri P L C sistemini çalıştırıyor. Sinyal jeneratörümüz var. Yani biz buradan yüksek hızlı sinyalleri üretip P L C'nin hızlı girişine saydırabiliyoruz. Aynı zamanda yüksek hızlı çıkışlarımızı buradan almamız mümkün. P T A out diye bize çıkış sunulmuş. Anahtar konmuş ki anahtar açtığınız anda yüksek hızlı çıkışlar Q sıfır sıfır ve Q sıfır birdeki çıkışları dışarıya aktarabiliyorsunuz.
Analog gerilimin anlık olarak, yani P L C analog gerilim olarak örneğin sıfır on volt uyguluyorsunuz. Kaç volt uyguladığımızı görebilmek adına buraya bir dijital voltmetre konulmuş. Analog girişi uygulanan gerilimi okumamız mümkün. P L C'ye yakından baktığımız zaman öncelikle şuradaki kabloların ne olduğunu söyleyeyim ben size. Sarı kablo bilgisayar bağlantısını yapan kablo. P üç portuna bağlı. P dört portuna bağlı olan kablo P L C ile bilgisayarımın bağlantısını sağlıyor. P beş portu da panelimizin bağlantısını bilgisayarımıza ve P L C'mize sağlayan port olarak karşımıza çıkıyor. P L C'mizi yakından incelediğimiz zaman üst tarafta bir kapak olduğunu görüyoruz. Alt tarafta bir kapak olduğunu görüyoruz. Bunları sökebiliyoruz. Bu kapaklar çok kolaylıkla çıkartılabiliyor. Çünkü montaj aşamasında bize sorun çıkarmasın diyerekten sökmekte fayda var. Bu şekilde çıktı. Aynı zamanda şuradaki kapağı da rahatlıkla sökebiliyoruz. P L C'mizi yakından incelediğimizde şu iki girişimiz L artı ve M, buraya yirmi dört volt D C gerilim uygulamak zorundayız. Hemen yan tarafındaki boş olan klemens, üçüncü klemens toprak. Şu anda bunda bir toprak bağlantısının olmadığını görüyoruz. Topraklamanın yanında iki tane boş klemens olduğunu görüyoruz. Dördüncü ve beşinci klemensler L artı ve M'nin P L C'den dışarı verildiği noktadır. Sistemdeki sensörleri, butonları bunlarla besleyip girişlerinizin enerji ihtiyacını karşılayabilirsiniz. Harici bir güç kaynağınız yoksa. Girişlerinize, inputlarınıza siz enerji verdiğinizde kapalı bir devre oluşturulabilmesi için bir M şeklinde nötr görülmekte. Onun yanında input sıfır sıfır girişi, input sıfır bir girişi. P L C'nizin sağ tarafına geldiğimiz zaman iki M şeklinde nötrümüz var. İkinci nötrümüz bu. Nötrleri birbiriyle köprüleyebilirsiniz. Güç kaynağından alabilirsiniz veyahut da P L C'mizin beş numaralı klemensinde nötr vardı. Zaten P L C bize veriyordu. İsterseniz oradan, isterseniz harici güç kaynağınızın nötründen buraya nötr hattını bağlamak zorundasınız. Yanında analog Q sıfır, analog Q bir çıkışlarımız mevcut. Şuradaki klemens üç M olarak geçiyor. Bu da üçüncü nötr bağlantımız. Buraya da bir köprü atmanız gerekiyor nötr hattından. Analog input sıfır, analog input bir girişlerimiz burada mevcut. C P U bin iki yüz on beş C'nin özelliği iki analog giriş, iki analog çıkışı kendi üzerinde kompakt olarak muhafaza ediyor olması.
P L C'mizin sağ üst köşesinde kapak altında kalan kısımda memory kart alanı var. Buraya Siemens'in kendi kartlarından takıp hafızasını büyütme imkanına sahibiz. P L C'mizin sol alt köşesine bakıldığında iki adet Profinet girişi olduğunu görüyoruz. Birinci girişimize zaten bir kablo bağlı. İkinci girişimiz şu an boş olarak görülüyor zaten. P L C'mizin M A C adresi görünüyor. Birinci girişi ifade eden X bir P bir R, ikinci girişi ifade eden X bir P iki R şeklinde gösterilmekte. Burada da bağlantının yapılıp yapılamadığını, P L C enerjilendirildikten sonra herhangi bir bağlantının olup olmadığını buradan görebiliyorsunuz. Programla diğer cihazlarla haberleştiğini buradaki ledlerin canlı olmasından anlayabiliyorsunuz. P L C'mizin sağ alt köşesinde dijital çıkışlar mevcut. Şuradan anlayabiliyorsunuz. yirmi dört volt D C output şeklinde çıkışlarımız ifade edilmiş. Klemens numarası ise X on iki olarak karşımıza geliyor. Çıkışlarımızın beslenmesi gerekiyor. O yüzden L gördüğünüz her yere dört L şeklinde gösterilmiş. Buraya artı yirmi dört volt bağlantısı yapmanız lazım. M gördüğünüz her yere de nötr bağlantısını yapmanız gerekiyor. Daha sonra dijital çıkışlar başlıyor. Dijital Q sıfır sıfır, Q sıfır bir, Q sıfır iki, sıfır üç, sıfır dört, sıfır beş, sıfır altı, sıfır yedi şeklinde gitti. En sonunda da dijital Q bir nokta sıfır, bir nokta bir şeklinde de sonlanıyor. Bu da şu anlama geliyor. Bizim bu P L C'mizin on tane dijital çıkışı mevcut. Bu bölgede P L C'nizin modelini de görmeniz mümkün. S yedi bin iki yüz C P U bin iki yüz on beş C D C D C D C P L C'mizin modelidir. Peki bu ürünün kodu nedir? iki yüz on beş bir A G kırk sıfır X B sıfır. Bu da çıkışlarımızın üzerinde yer alıyor. Sol tarafta durum ledlerimiz var. P L C'nin durumlarını gösteriyor. P L C'miz run'da mı, stop'ta mı? Error yani bir hata verdiği zaman buradaki kırmızı led yanıyor arkadaşlar. Burada da sistemimizin çalıştığını bize gösteriyor. Kapağı biraz önce söktük. Bu kapağı niye söktük? Kart takabiliyorsunuz. Dijital giriş, dijital çıkış, analog giriş, analog çıkış, haberleşme kartını buraya takabiliyorsunuz. Her P L C'ye bu takılabiliyor. Yani C P U bin iki yüz on bir C modelinden tutun da bin iki yüz on yedi C modeline kadar buraya kart takma imkanı sağlıyor. Her bir P L C'ye, her C P U'ya bir tane kart takmanız mümkün. Şu noktada dijital girişlerin durumlarını görebiliyorsunuz. Dijital input sıfır sıfırdan sıfır yediye, input bir nokta sıfırdan bir nokta beşe kadar toplam on dört tane dijital girişe sahibiz arkadaşlar. Analog girişlerin durumunu gösteren herhangi bir veya sinyalizasyon P L C üzerinde mevcut değil. P L C'nin sol tarafındaki kapağı açtığınız zaman Burada dişi pinler çıkıyor. Buraya üç tane haberleşme modülü takabiliyorsunuz. üç taneye kadar. P L C'nin sağ tarafındaki kapağı açtığınız zaman burada da dişi pinler çıkıyor. Buraya da sekiz taneye kadar ek modül takabiliyorsunuz. P L C'ye enerji verelim. Şuradaki port şu anda aktif. Yani P L C'mize giden port bu. Şu anda bu port ve diğer port, bu panelimize giden port şu anda cansız, çalışmıyor. Panelimiz enerjili değil. Şuradaki sarı kablonun girdiği, Ethernet kablosunun girdiği alan da çalışmıyor. Bu da bilgisayarımıza bağlı. Mesela panelimi de enerjilendireyim. Panelimi enerjilendirdiğim zaman gördünüz, panelim de devreye girdi ve haberleşme işlemi başladı. Evet, bilgisayarımı açtım. Bilgisayarımı açtığım için bu da şu anda aktif. Yani bilgisayarım, P L C'm ve panelim şu anda üçü de birbiriyle haberleşmeyi sağlamış durumda. Arkadaşlar, P L C'mizin enerjili olduğunu gösteren Run Stop modu. P L C'mizin bir hatta bağlı olduğunu gösteriyor ve R X T X alanından da haberleşme olduğunu görüyorsunuz. Bu şu kısım dijital girişlerde, şu diğer kısım alt tarafı ise dijital çıkışlarda. P L C'ye program yüklüyorum. Şu anda P L C stop almamı istedi. Stop all ve yükle. P L C stop'a geçti. Şu anda yükleme işlemi yapılıyor. Yükleme işlemi tamamlandı. P L C start'a alındı. Yükleme işlemi tamamlandı dikkat ederseniz şuradaki haberleşme hızında da bir düşme gerçekleşti. İzlemeyi alayım ben buradan. Input sıfır sıfır girişine enerji verdiğim zaman input sıfır sıfır girişime enerji verdiğim zaman sekiz tane çıkışın aynı anda enerjilenmesini istedim. Set olmasını istedim. Giriş enerjisi kesilse bile setli kalmaya devam etsinler. Input sıfır bir girişine bastığım zaman ise sistem çıkışları pasife çekilsin. Yani P L C çıkışlarımın durmasını istedim. Tekrarlıyorum. Input sıfır sıfır girişine enerji uyguladığımda sekiz tane çıkış aynı anda aktif oldu. Bunları ben ledlerden görebiliyorum. Input sıfır sıfıra vermiş olduğum enerjiyi kestim. Input sıfır bire enerji verdiğimde sekiz tane çıkışın aynı anda enerjisi kesilecek. Girişe uyguladığım enerjiyi kestim. Bu şekilde de başlangıç durumuna dönmüş oldum. P L C'nin program yüklenmesi ve çalışma şekli bu şekilde.
Siemens'in sistem manuelinden faydalanarak C P U'larını birbiriyle karşılaştıralım. Siemens'in C P U bin iki yüz on bir C, on iki C, on dört C, on beş C ve on yedi C olmak üzere üç farklı tipi mevcut. Yanlarındaki C ibaresi kompakt olduğu anlamına geliyor. Bu da kendi üzerinde girişlerin ve çıkışların olduğu anlamına gelir. S yedi bin beş yüz P L C'lerle karşılaştırıldığında S yedi bin beş yüz P L C'lerin C P U modelleri yanı sıra da kompakt olan modelleri mevcut. Fiziksel boyutları incelendiğinde düşük modelden yüksek modele gittikçe ebatların büyüdüğü görülmekte. Bunun da sebebi kompakt cihazlar üzerindeki giriş çıkış sayılarının artması, bunlar için de fiziksel hacme ihtiyaç bulunması. Kullanıcı bellekleri, yük alanları ve RAM bellekleri karşılaştırıldığı zaman büyüyen bir değere sahip. C P U bin iki yüz on bir C iş hafızası otuz kilobayt, yük hafızası bir megabayt, RAM hafızası geçici hafıza ise on kilobayt olarak karşımıza çıkmış durumda. P L C'lerin kendi üzerlerinde sabit olan girişleri ve çıkışları burada gösterilmiş. Karta yerleşik dijital giriş ve çıkışlar C P U bin iki yüz on bir C'de altı dijital giriş, dört dijital çıkış. C P U bin iki yüz on iki C'de sekiz dijital giriş, altı dijital çıkış. C P U bin iki yüz on yedi C'de on dört giriş, on çıkış. P L C'lerin üzerinde dijital girişlerin yanında analog girişler de mevcut. Üst düzey modellerde ise hem analog giriş hem de analog çıkış bulunmakta. C P U bin iki yüz on bir C, bin iki yüz on iki C, bin iki yüz on dört C modellerinde iki analog giriş mevcutken on beş ve on yedi C modellerinde ise iki analog giriş, iki analog çıkış mevcuttur. Proses imaj boyutu bin yirmi dört byte olarak geçiyor dijital giriş ve çıkış olarak. S yedi bin iki yüz P L C'lerde giriş çıkış sayısının yetmemesi durumunda ek modül ekleme şansına sahibiz. bin iki yüz on bir C modeline sinyal modülü ekleyemezken bin iki yüz on iki C modeline iki adet, bin iki yüz on dört, on beş ve on yedi modellerine ise sekiz adet sinyal modülü eklemek mümkün. P L C'nin üzerine takılan sinyal kartından ise her P L C'ye bir adet takılabiliyor. Bu sinyal kartı ne görevi üstlenebilir? İşaret modülleri ekleyebilirsiniz, giriş çıkış, haberleşme kartları ekleyebilirsiniz ve batarya kartı ekleyebilirsiniz. Tüm model P L C'lere üçer adet haberleşme modülü eklenebilir. P L C'mizin üstüne kart ekleyebiliyorsunuz. Haberleşme kartı, işaret kartı ve batarya kartı eklenebiliyor.
üç adet haberleşme modülü P L C'mizin sol tarafına ekliyoruz. bin iki yüz on bir C P L C'nin sağ tarafına sinyal modülü eklenemiyor. S yedi bin iki yüz C P U bin iki yüz on iki C modülüne iki adet sinyal modülü eklenebiliyor ve S yedi bin iki yüz C P U bin iki yüz on dört C, bin iki yüz on beş C, bin iki yüz on yedi C'ye sekiz adet sinyal modülü ekleme şansına sahibiz. P L C'lerimizde yüksek hızlı sayıcılar mevcut. bin iki yüz on yedi C modelinde bir megahertz değerinde yüksek hızlı sayıcı mevcutken tüm modellerimizde ise yüz kilohertzlik yüksek hızlı sayıcılarımız mevcut. bin iki yüz on bir C modeli hariç diğer tüm modellerimizde ise otuz kilohertzlik yüksek hızlı sayıcılar mevcut. Yüksek hızlı çıkış da üretebiliyoruz. bin iki yüz on yedi C modelinde bir megahertzlik pulse üretebilirken tüm modellerimizde yüz kilohertzlik pulse üretme şansına sahibiz. bin iki yüz on iki, bin iki yüz on dört ve bin iki yüz on beş C P U'larımızda yirmi kilohertzlik pulse üretme şansımız var. Tüm P L C'lerimize harici bir bellek kartı ekleyebiliyoruz. Gerçek zaman saati cache bellekte yirmi gün tutulabiliyor. C P U bin iki yüz on bir, bin iki yüz on iki, bin iki yüz on dört C modellerinde bir adet Profinet girişi mevcutken bin iki yüz on beş, bin iki yüz on yedi C modellerinde ise iki adet Ethernet girişi mevcut. Bizim P L C'lerimizin çevrim süresi yüz elli milisaniye. Matematiksel bir işlemi yürütme hızı iki nokta üç mikrosaniye. Bir bitlik işlemi yürütme hızı ise sıfır nokta sıfır sekiz mikrosaniye olarak tanımlanmış. P L C'mizde mevcut olan organizasyon blokları, fonksiyon blokları, fonksiyonlar ve data blokları için C P U bin iki yüz on bir C'de otuz kilobaytlık bir alan var. bin iki yüz on iki C'de elli kilobaytlık alan var. bin iki yüz on dört ve üstü modellerde ise altmış dört kilobaytlık bir alan mevcut. bin yirmi dörde kadar, e, O B, F B, F C ve data blok oluşturabiliyorsunuz. Farklı tiplerde organizasyon blokları P L C'lerimizde mevcut. Interrupt olarak tanımlayabileceğimiz organizasyon bloklarımız mevcut. Burası önemli. Zamanlayıcılarımızı incelediğimiz zaman kaç adet zamanlayıcı kullanabiliriz? P L C'de bir zamanlayıcı sınırı yok. Eski model P L C'lerde altmış dört adet, yüz yirmi sekiz adet, iki yüz elli altı adet diye sınırlandırılmıştı. Ancak S yedi bin iki yüz P L C'lerde adet olarak bir sınırlama getirilmemiş durumda. S yedi bin iki yüz P L C'de zamanlayıcılar data bloklarla beraber kullanılıyor ve on altı byte'lık alan kullanıyorlar. Sayıcıların da bir adet sınırlaması yok. P L C'mizin hafıza sınırıyla sınırlı.
Sayıcılar data bloklarla beraber kullanılıyor. Seçilen sayma tipine bağlı olarak P L C hafızasında yer işgal ediliyor. otuz iki bitlik bir sayma işlemi için on iki byte'lık bir alan kullanılıyor. S yedi bin iki yüz P L C'ler nasıl çalışır? S yedi bin iki yüz P L C'nin diğer P L C'lerden çalışmak anlamında bir farkı yoktur. Tüm P L C'lerin çalışma prensibi aynıdır. Hafızamızdaki programımız C P U tarafından yürütülür. P L C programının baştan sona kadar yürütülmesi işlemine biz çevrim diyoruz. Programın baştan sona yürütülmesi için geçen zamana ise çevrim zamanı denilir. S yedi bin iki yüz P L C'lerde çevrim süresi maksimum yüz elli milisaniyedir. Program parçacığının büyüklüğüne göre bu süre değişmektedir. Dış giriş bilgilerinden P L C'ye verilen girişler giriş görüntü belleğine kaydedilir. Program her çevrim başlangıcında giriş görüntü belleğine kaydedilmiş olan bilgileri alır, yürütür. Çıkışların durumları çıkış görüntü belleğine aktarılır ancak çıkışa aktarılmaz. Ne zaman ki çevrimimiz sonlanır, o zaman çıkış görüntü belleğindeki bilgiler çıkış modülüne aktarılır. Oradan da alıcılarımız çalıştırılır. Çevrim esnasında gelen giriş bilgileri işletilmez ve çevrim esnasında herhangi bir çıkış için belirlenen çıkış değeri çıkışa atanmaz. Bunun sebebi şu: çevrim esnasında örneğin bir çıkış için iki farklı durum tanımlanmış olabilir. Bir motorun çalışması için start'a basmak yeterlidir. Start butonuna basıldığını düşünün lütfen. Motorun hemen çalıştığını düşünün ama aynı zamanda da motorun çalışmaması için acil stop butonuna da basıldığını düşünün. Bunlar programın farklı noktalarında olabilirler. O yüzden aynı çıkış için farklı koşulların değerlendirilmesi gerekir. Çevrim sonlandığı anda çıkış aktif edilir.